Gençler selamlar. ERGİ A Y T Soru Bankası'ndan güzel bir dizi çözelim. S N kısmi toplamlar dizisi olmak üzere S N bu şekilde toplam sembolüyle bize ifade edilmiş. Buna göre bir eksi S on iki bölü bir eksi on üç ifadesinin değeri isteniyor bizden. Zaten temel kavramlardan şuna aşinayız. K bölü K artı bir faktöriyel gördüğümüzde bakın bir ekleyip bir çıkardığımızda biz bunu şöyle ifade edebiliriz. K artı bir bölü K artı bir faktöriyel eksi bir bölü K artı bir faktöriyel olarak ifade edebiliriz. E bu da zaten K artı bir çarpı K faktöriyeldir. K artı birler birbirini götürür. bir bölü K faktöriyel bir bölü K artı bir faktöriyeli elde etmiş olduk. Bakın içerideki ifade buna eşit arkadaşlar. Şimdi S on ikiyi bulalım. S on ikiyi nasıl buluyoruz? N gördüğümüz yere on iki yazıyoruz. Sigma sembolü neyi anlatıyordu bize? K birden on ikiye kadar demek ne demekti sevgili arkadaşlar? Şuradaki K'lı ifadede önce bir ver, sonra iki ver, sonra üç ver, dört ver, on ikiye kadar bütün tam sayıları ver ve bunları topla demekti. Sigma toplama sembolüydü değil mi arkadaşlar? Dolayısıyla öncelikle ne yapalım? bir verelim. Şu bulduğum ifadede bir veriyorum. bir bölü bir faktöriyel, bir bölü iki faktöriyel. iki verdim. bir bölü üç faktöriyel birbirini götürdüğünü görüyorum. Daha sonra on iki verelim. bir bölü on iki faktöriyel, bir bölü on üç faktöriyel. Bunları taraf tarafa toplarsam şu hizada birbirini götürüyor. Yani S on iki dediğim şey bir eksi bir bölü on üç faktöriyel geliyor. Benzer mantıkla S on üçte bir eksi bir bölü on dört faktöriyel gelir. O değerleri şurada yerine yazdığımda birler birbirini götürür. Yukarıdan bir bölü on üç faktöriyel, aşağıdan bir bölü on dört faktöriyel. Dolayısıyla on dört faktöriyel bölü on üç faktöriyelden cevabımızın on dört Edirne olduğunu söyleyebiliriz.